Bakın sevgili arkadaşlarım, yağ asitlerin beta oksidasyonu sonucunda mitokondride oluşan asetil koalardan şimdi keton cisimlerini sentezleyeceğiz. Karaciğerde mitokondri üzerinde Lazlar bir araya gelip bir iş kuruyorlar. Gördüğünüz uşaklar birleşiyorlar. Asetil koalar birleşti. Asetoasetil koa oluştu. Bir asetil koa daha yapıya katıldı. Yani zaten gördüğün gibi iki karbonlu iki, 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 altı karbon ediyor görmüş olduğun gibi. Ve sonrasında değerli arkadaşlarım lütfen dikkat. Ee, H M G CoA sentaz bu reaksiyonu katalize ediyor ve H M G CoA oluşuyor. Dikkat! H M G CoA değerli arkadaşlarım başka bir reaksiyonda daha vardı. Nerede? Düşün. Teşekkür ederim. Kolesterol sentezinde. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Eğer H M G CoA mitokondride oluşuyorsa değerli arkadaşlarım lütfen dikkat ve glukagon döneminde oluşuyorsa ketonları sentezliyoruzdur. Hocam nasıl ya sentez? Hep insülin anabolik burada değil. Sebebini açıklayacağım. Sitoplazmada insülin döneminde oluşursa kolesterol oluşturacak. Bu yüzde yüz tuz sorusu olacak. S S'tir zaten bu görsel. yüzde yüz bu da çıkacak, haberiniz olsun. H M G CoA, H M G CoA liyaz enziminin katalizlediği reaksiyonu asetoasetata dönüşüyor. E, ve eğer bu yapıya bir N A D H katarsanız dehidrojenaz enzimiyle, yani hidrojen katarsanız en fazla indirgen form olan, en fazla enerjiye sahip olan keton cismi beta hidroksibütirat oluşacaktır değerli arkadaşlarım. Ya da spontan dekarboksilasyonla aseton oluşur. İşte keton, keton cisim, cisimlerini görmüş olduğunuz gibi sentezlediniz değerli arkadaşlarım ve buranın ilgili enzimleri karaciğerin mitokondrisinde bulunduğu için keton cisimleri sentez olarak organ bazında karaciğerde, organel bazında mitokondride gerçekleşmektedir diyoruz. Şimdi geldim bu keton cisimciklerini yıkmaya. Bakın arkadaşlarım, keton cisimlerini, keton cisimleri ne zaman oluşturuyorum? Bir daha söyleyeyim. Yağ asitlerinin beta oksidasyonundan sonra. Keton cisimciklerin sentezi, adı sentez, anabolizmaymış gibi geliyor ama hayır. Yağ asitlerinin yıkımından sonra, yani siz ne zaman oluşuyor? Siz açken, bravo değerli arkadaşlar. Siz açken oluşuyor. Niye? Bir insanın ağzı neden kokuyordu? Duymuşsunuzdur, ketondan. Değil mi? Yani o keton gazlarından dolayı kokuyor. Açlıktan ağzı kokmak değil mi? Keton cisimlerinden kaynaklı. E dolayısıyla keton cisimlerinin oluşması da ne zaman olur? Siz açken olur değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla keton cisimlerin içinde bakın sentez ifadesi olmasına rağmen açken hangi hormonal dönemde gerçekleşir? Glukagon döneminde. Glukagon döneminde. İçinde sentez var. Anabolizma deyip insüline yönelme gidersin. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Sitoplazmada insülin döneminde oluşan H M G CoA kolesterol sentezinde, e, sentezini ifade etmektedir değerli arkadaşlarım. Şimdi zaten bunun glukagon olduğunu şuradan anlarsın. Ketonu sentezlersin, hemen de yıkarsın. Tamam mı? Ketonu sentezlersin, hemen de yıkarsın. Bak sentezlediğin burada zaten böyle görselde böyle belirtmemin sebebi de bu. Sentezlediğin gibi yıkıyorsun, bak gördün mü? Sentez ve yıkımı bir arada belirttim. Çünkü bunu görseli bunu bu şekilde şematize etmemizin sebebi değerli arkadaşlarım böyle, e, hemen sentezin ve yıkımının birlikte olduğu anımsansın diye.
Şimdi sentezlediğim bu karaciğerde sentezlediğin değerli arkadaşlarım görmüş olduğunuz gibi ketonları plazmaya çıkartıyorsun. Ve değerli arkadaşlarım ilgili dokularda ilgili dokularda yıkıyorsun. Beta hidroksibutirat bakın dehidrojenaz enzimi asetoasete dönüşüyor. Dikkat! Tioforaz enzimi değerli arkadaşlarım. Tioforaz enzimi ile asetoasetil oluşuyor. E, görmüş olduğunuz gibi tiolaz enzimi hem iki çift çalışıyordu hatırlarsan. Lazlar bir yanda iş kurup bir yanda yıkıyordu. Dolayısıyla asetil oluşuyor.